İki, üç.
Çiftçiye tarım kanununa verilmesi gereken destekler verilmiyor. Bankalar olan borcu bir yılda yüzde yetmiş beş oranında arttı. altı yüz otuz yedi milyar dört yüz otuz sekiz milyon lira çiftçilerin bankalara kredi borcu var. Çiftçiye verilen mazot desteğinin üç katı mazottan vergi alınıyor. Tarım sektörünün takipteki kredi tutarı iki milyar iki yüz altmış iki milyon liraya ulaşmış bulunuyor. Çiftçi yüksek faize rağmen borçlanarak tarımını sürdürebiliyor. iki bin altıda çıkarılan tarım kanunlara göre milli gelirin yüzde biri çiftçiye verilmesi gerekiyor. Bu iki bin yirmi dört yılı bütçesinde ayrılması gereken tutar dört yüz on bir milyar lira. Ama ayrılan tutar doksan bir milyar lira. Çiftçi borçlanarak tarımını sürdürüyor. Bu sayede ürettiği ürünü de borcunun karşılığına yatırdığı için para kazanamıyor. Ülkede çiftçi refahı sağlanamadığı için de çiftçiler çoğu tarımdan uzaklaşıyor. Tarımda çiftçilik yapan da hayvancılık yapan da mutlu değil. Ürettikleri ürün değer bulamazken ithalatçı bir anlayışla yurt dışından getirilen ürünler piyasaya yüksek fiyatta verildiği için aracılar, ithalatçılar kazanıyor. Et fiyatları durmuyor, artıyor. Ama hayvan ithalatı, et ithalatı da devam ediyor. Buradan birileri vurgun vuruyor ama üretici kazanmıyor. Üretici kazanmadıkça kırsal boşanıyor. Türkiye tarımının en büyük sorunu kırsalın boşalması. Kırsalda okullar açılmalı, gerekli destekler verilmeli. Her köyde tarım varsa ziraat mühendisi, veteriner olmalı. Tarımın sorunlarına planlı, öngörülebilir çözüm üretilmeli. Çiftçiye destek verilmeli. Mazottan, çiftçiden alınan verginin e, altında bir destekle çiftçi ayağa kalkamaz. Ö T V'yi, K T V'yi bir an önce mazotta kaldırmalı. Çiftçinin tohumu toprakla buluşturacağı yöntemler geliştirilmeli. İktidar lafla bu işlerin çözüleceğini sanıyor. Kırsal sorunlu ithalat çözüm değil, ülke tarımına doğru gerçekçi çözümler üretilmeli ve kredi borcuyla döngü sağlayan çiftçiye destek verilerek kendi kendine yeter noktaya taşınmalıdır. Buradan göç edip gitmiş ama tarlası burada. Kendisi bölgede olmadığı halde mevcut yasaya göre desteklemeyi kiraya veren alıyor. Yani tarlaya eken desteklemeden yararlanamıyor. Desteklemeler gerçek anlamda tarlaya ekene verilmeli. Ayrıca ülkemizde Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre Milli gelirin yüzde birinin çiftçiye verilmesi gerekiyor. Ama hiçbir dönem kendi çıkardıkları kanuna uymuyorlar. Bu yıl çiftçiye doksan bir milyar destek vereceğiz diyorlar. doksan bir milyar destek verecekler ama milli gelirin yüzde biri dört yüz on bir milyar lira yapıyor. Yani normalde çiftçiye verilmesi gereken dört yüz on bir milyar liralık destek. Bu destek verilmiyor. Verilmedikçe ithal ürün geliyor. İthal ürün geldikçe yerli üretici ekimden uzaklaşıyor.
Bitiyor.
Bu sorunları sürekli gündeme getiriyoruz. Yetkililer bu konuda yanlış politikadan vazgeçip tarlayı kim ekiyorsa desteği ona versinler.
Evet.
Çünkü şu traktörün lastiği yalnızca bir lastiği yirmi bin lira. Mazot deposu üç bin beş yüz liraya doluyor. Çünkü şu anda mazotun litresi kırk beş liraya dayanmış durumda. Bu anlamda çiftçilerin girdi maliyetleri artıyor. Tohumu pahalı, gübresi pahalı, e, sattığı ürün değer bulmuyor.